Merhaba arkadaşlar. İlk dersimizde veri tabanı nedir ve tarihçesinden bahsedeceğiz. Veri tabanı nedir? Veri tabanları birbiriyle ilişkili bilgilerin depolandığı alanlardır. Bilgi artışı ile birlikte bilgisayarlarda bilgi depolama ve bilgi erişim konularında yeni yöntemlere ihtiyaç duyulmuştur. Veri tabanları büyük miktardaki bilgileri depolamada geleneksel yöntem olan dosya işlem sistemine alternatif olarak geliştirilmiştir. Telefonlarımızdaki kişi rehberi günlük hayatımızda çok basit bir şekilde kullandığımız veri tabanı örneği olarak kabul edilebilir. Veri tabanı tarihçesi. I B M D B iki, I B M tarafından geliştirilmiş ilişkisel veri tabanı yönetim sistemidir. D B iki uzun bir geçmişe sahiptir. Oracle'ın ticari veri tabanı ürünü daha önce üretilmesine rağmen I B M D B iki S Q L kullanılan ilk veri tabanı yazılım olarak kabul edilir. İlerleyen yıllarda I B M D B iki ürününü geliştirerek platform desteğini ve programlama dili desteğini arttırdı. Günümüzde D B iki P D A'ler de dahil olmak üzere on dokuz farklı platformda on beşten fazla programlama dilini desteklemektedir. iki bin dokuzda D B iki motoru MySQL içerisinde kullanılabilir hale geldi. MySQL. Şimdi gelelim veri tabanlarımıza. En çok kullanılan ücretsiz ve beş veri tabanımız. MySQL, veri tabanı çok kullanıcı erişim sağlayan ve en popüler ve en yaygın kullanılan ilişkisel veri tabanı yönetim sistemidir. P H P geliştiriciler arasında en popüler olanıdır ve web siteleri, web uygulamaları ve online servisler için kullanılır. Ticari amaçlı olmayan kullanıcılar için ücretsiz olarak kullanılabilir ve ticari kullanım için ise en az iki yüz dolar olabilir. PostgreSQL. PostgreSQL, Global Development Group tarafından geliştirilen nesne ilişkisel veri tabanı yönetim sistemidir. M I T lisan-, M I T lisansı altında tüm platformlarda Mac, Windows, Solaris ve Linux için PostgreSQL önemli veri tabanlarını ve tüm özelliklerini destekler. SQLite. Mobil uygulamalar ve web siteleri için veri tabanı uygulama dosya formatlarında kullanılan küçük, hafif gömülü veri tabanı, SQLite veri tabanı, A S I C özellikleri ile uyumludur. Hızlı ve <clears throat> A P I kullanımı, A P I kullanımı kolaydır. Berkeley D B. Oracle tarafından sahip olunan Berkeley D B, kayıt veri üzerinde hiçbir sınırlama koymaz. Firebird. Firebird daima MySQL'dan da, dan daha tam özellikli olmuştur ve PostgreSQL aksine her zaman Linux ve diğer Nix çeşitlerinin yanı sıra Windows üzerinde de çalışır. Firebird saklı yordamlar, tetikleyiciler, anında yedekleme ve çoğaltma dahil olmak üzere ticari veri tabanları için mevcut birçok özellik sunar. Veri tabanı yönetim sistemi ve klasik dosya yapısı arasında ufak bir karşılaştırma yapalım. Veri tabanı yönetim sisteminin özellikleri. Veri tabanı oluşturmak, kullanmak ve kolay erişim sağlamak için kullanılan bir sistemdir. Tekrarlı verilerden kaçınılır. Veri tabanı düzenli bir biçimde kullanılır. Veri tabanı güvenliğini sağlar.
Klasik dosya yapısına bakacak olursak, veriler sürekli tekrarlanabilir durumdadır ve bu da e, veri tabanının şişmesine ve daha yavaş hareket etmesine sebep olur. Veri tabanının bütünlüğünün bozulmasına sebep olabilir. Evet arkadaşlar, bu dersimizdeki anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.